iki Şubat Cuma gününden herkese günaydın. Haftayı bugün itibariyle kapatıyoruz ve tabii ki önemli bir gündem maddemiz yine takvim tarafında mevcut. Bu hafta aslında komple zaten yoğun bir veri haftasıydı. Ve bugün itibariyle de A D P'nin üstünden tarım dışı istihdam ana veriyi takip ediyor olacağız. Hatırlarsanız A D P'de beklentinin bir hayli altında kalmıştı ve uzun zaman sonra aslında ana veriyle birlikte işsizlik oranında da negatif bir beklenti olduğunu görüyoruz. Tabii ki saatlik kazançlarla birlikte ana veri ve yanında işsizlik oranında üçünde de negatif bir beklenti olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada üçte iki pozitif bir açıklama olursa ciddi anlamda bir sürpriz algısı yaratacağından dolayı dolar üzerinde pozitif bir etki görebiliriz. on altı otuza kadar takip edeceğimiz üç yıldız olarak başka bir veri bulunmuyor tabii ki ve on altı otuz itibariyle hareketliliğin artacağı aşikar. Haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyecek olursak, küresel piyasalar Fed sonrası tarım dışı istihdama odaklandı. A B D'de tarım dışı istihdam temposunun azalması beklenirken aşağı yönlü yıllık revizyon yapılmasının piyasada Mart faiz indirim beklentisini yeniden gündeme getirmesi bekleniyor. Detaylarına bakacak olursak teknoloji şirketlerinin güçlü bilançoları A B D hisse senetleri piyasalarında yeni rallinin startını verirken olumlu atmosfer Asya Pasifik endekslerine de yansıdı. Ve özellikle S P beş yüz ve Nasdaq yüz endeksleri Perşembe gününü yüzde bir nokta üçlük yükselişle kapadı. İki endeksin vadelileri rallinin devamına işaret ediyor. Ve tabii ki petrol. Petrol tarafında özellikle önemli bir yapıyı geçtiğimiz gün özel yayında da dile getirmiştik ve, e, beklediğimiz şekilde kar satışları geldi. Yine teknik olarak da inceleyeceğiz ve petrol ateşkes haberleriyle haftalık düşüşe hazırlanıyor. Petrol Gazze'de ateşkes görüşmelerinin ilerlemesiyle haftalık düşüşe doğru gidiyor. Detaylarına gelecek olursak İsrail-Hamas savaşının savaşını durdurma yönünde önemli bir adım olabilecek anlaşmaya yönelik müzakerelerin ilerlemesiyle Kasım başından bu yana en büyük haftalık kaybına yöneldi. Ve A B D ham petrolü Cuma günü varil başına yetmiş dört doların üzerine çıktı. Ancak hafta boyunca neredeyse yüzde beşlik bir düşüş yaşadı ve Brent'te haftalık düşüş yolunda ilerliyordu. Konuya yakın kaynaklar ise ateşkes görüşmelerinin henüz başlangıç aşamasında olduğunu ve önümüzdeki günlerle ile günlerde bir ilerleme beklenmediğini de özellikle belirtmişler.
Ve devamında Apple, Amazon ve Meta'nın gelirleri yükseldi. A B D'li teknoloji devlerinin Apple'ın geliri yüzde iki, Meta'nın geliri ise yüzde yirmi beş ve Amazon'un geliri ise yüzde on dört artış gösterdi. Buna göre şirketin geliri iki bin yirmi ikinin aynı dönemine kıyasla yüzde iki artışla yüz on dokuz nokta altı milyar dolara yükselmiş oldu ve şirket bir önceki yılın aynı döneminde yüz on yedi nokta bir milyar dolar gelir elde etmişti. Ve tabii ki bu da özellikle endeks tarafında da hareketliliğin sebeplerinden, kaynaklarından birisi diyebiliriz. Ve <clears throat> teknik grafiklerimize gelecek olursak özellikle Euro dolar dört saatlik grafikte takip ettiğimiz bu yapıyla birlikte bölge altı kapanış ve fiyatlama olmadığı takdirde yükseliş yönlü bir tepki beklediğimizi söylemiştik. Çünkü burası bir rally bölgesiydi ve bu alana doğru gevşeme oldukça sancılı bir şekilde gerçekleşti ve tabii ki son hamlede yükseliş yönlü tepki gerçekleşmiş oldu. Şu an kanal dışına atacak olursa elbette direnç bölgesine kadar yükseliş gerçekleşme ihtimali yüksek. Eğer kanal dışına inmeden, daha doğrusu çıkmadan bir satış baskısı yiyecek olursa tekrar geri çekilmeyle bir önceki rally bölgesine doğru bir kar satışı görebiliriz. Ve sterlin dolar, sterlin dolardaki beklentimiz yine şaşırtmadı. Çünkü uzun süredir bu konsolidasyon yukarı aşağı devam ediyordu ve bölgede tekrar alıcılar güçlü gelerek yirmi yedi elli sekiz direncine doğru beklentimiz doğrultusunda hareketini gerçekleştirmiş oldu. Bölge üzerinde fiyatlama olmadığı takdirde daha önceki hareketlere, e, daha doğrusu daha önceki hareketleri referans alacak olursak tabii ki yine beklentimiz bu kez yükseliş yönlü hareketi tamamladıktan sonra bir de destek bölgesine doğru geri çekilme potansiyelini takip ediyor olacağız. Ve U S D Japon yeni bayrak ile yeni bir trend devam hazırlığında olduğunu söylemiştik ve uzun zamandır aslında buradaki bekleyişini sürdürüyor. Burası gerçekten güçlü bir destek bölgesi. Çünkü daha önceki direnç alanı destek olarak çalışma potansiyeli yüksek bir bölge. Aynı zamanda ufak da olsa saatlik grafikte gerçekleşen rally bölgesinin tepki verdiğini görebiliyoruz ve olası yükselişlerde ilk olarak takip etmemiz gereken yüz kırk yedi sekiz yüz seksen seviyeleri olacaktır ve yatay direnç hattına temas olarak bunu söyleyebiliriz. Ve özellikle tabii ki bu bölge üzerine fiyatlama güçlü bir şekilde gerçekleşecek olursa beklenti yüz elli seviyelerine doğru bu baskının devam etmesi olacak.
Ve DAX tarafına bakacak olursak dört saatlik grafikte DAX'ta özellikle saatlik grafikte bir takibimiz vardı ve tam olarak istediğimiz şekilde, daha doğrusu istediğimiz şekilde değil de öngördüğümüz şekilde bu hareketi devam ettirmiş olduğunu görebiliyoruz. Çünkü burası da bir önemli rally bölgesiydi ve özellikle dikkat edilecek olursa burada bir çift dip durumu sonrası trend dönüşü ve derslerden hatırlayacak olursak iki bin altı yüz on sekiz ile birlikte mükemmel bir yükseliş beraberinde gelmiş ve bunu da tam olarak son zirveye kadar beklediğimiz şekilde gerçekleştirmiş. Şu anki durumda yine alt seviyelerimiz destek seviyeleri olarak takip edilebilir olası kar satışlarında, ama özellikle dile getirdiğimiz bir durum söz konusuydu ve olası durumda bir yeni dönüş hareketi de gerçekleşebilir. Tabii ki takip edip yine göreceğiz. Ve DAX'tan sonra hemen ons tarafına şöyle bir bakalım. Ons'ta da özellikle dört saatlikte daha önceki A D P ve F E D özel yayınımızda dile getirdiğimiz hamle gerçekleşmiş oldu. iki bin altmış altı iki bin elli sekiz bölgesine doğru yükseliş yapının teknik hedeflerinden ilkiydi. Ardından bölge üstü fiyatlama gerçekleşecek olursa iki bin seksen bire doğru bu baskının devam etme potansiyeli yüksek demiştik. Ancak güçlü bir yükseliş mumu sonrası kararsızlığın hakim olduğunu görebiliyoruz. O yüzden geri çekilme yaşanacak olursa ons tarafında yeni bir rally bölgesi aklımızda olmalı. Tabii ki burası da takibimizde olacak. Fiyatlama olarak da iki bin kırk iki buçukları takip edebiliriz olası bir düşüş senaryosuna karşılık. Ve Brent petrol. Brent petroldeki beklentimiz zaten özellikle, e, çarşamba günü F E D özel yayınımızda kaçırdım diye üzüldüğüm, umarım tekrar fırsat verir diye dua ettiğim ve bunu da bize gerçekleştiren petrole buradan da bir teşekkür edelim. <laughs> Güzel bir ticaret fırsatı sundu bize dün itibariyle. Çünkü burası çok çok önemli bir bölgeydi. Burada bambaşka, daha doğrusu beton örülmüş bir bölge zaten var. Bunun üzerine bir de burada çok net bir şekilde satıcı mumuyla birlikte ihlal gerçekleştiği için tekrar test hamlesi sonrası düşüşün en azından yetmiş dokuz elli dörtlere kadar devam edeceğini tahmin etmiştik ve şu an hala negatif bölgede kalmaya devam ediyor. Ve tabii ki müzakereler tarafında bir gelişme olması halinde ki beklenmiyor diye yazılmış, ancak şu anki görüntü bir negatif alanda bekleyişin devam edeceğini gösteriyor diyebiliriz. Petrolden sonra bir de Nasdaq tarafına şöyle bir göz atalım. Nasdaq'ta da beklentimiz aslında bölgenin üzerinde fiyatlama olmazsa eğer geri çekilmeyle önemli destek bölgesine bir geri çekilme bekliyoruz demiştik. Ve ikinci senaryomuzda bölge üstü fiyatlama olursa olası senaryolarımız arasında yine DAX'ta olduğu gibi bir yükseliş yönlü kurulum takibimizde olacak. Çünkü direnç bölgesi şu an itibariyle hem rally hem de destek bölgesi konumunda. O yüzden bu bölge önemli görünmekte ve burayı da artık biraz daha böyle pozitif takip etmek uygun olacak. Tabii ki bölge altına tekrar sarkma gerçekleşmeyecek olursa. Ve D X Y'ye de şöyle bir göz atacak olursak günlük grafikte, haftalık grafikte uzun süre takip ettiğimiz D X Y yüz dört sıfır otuz birin altında kalmaya devam ediyor ve buradan önemli bir tepki almış olduğunu görebiliyoruz. Ancak burada da rally bölgesi hakim. O yüzden bu alanın altında fiyatlama olmadığı sürece, ki olsa da zaten, e, geri çekilmelerde yine destek bölgesi karşılayacaktır onu. Ancak çekilmeden bir hareket yine gelecek olursa özellikle bu seviye üstü fiyatlama artık çok daha hızlı yükselişlere sebep olabilir. yüz dört sıfır otuz bir üstünde fiyatlama ile birlikte beklentimiz yüz beş üç yüz altmışların görülmesi olacak. Evet, bakalım bugün bize neler getirecek? Aslında uzun zamandan sonra piyasa teknik olarak cevap vermeye tekrar başlamış gibi bir hisse kapıldım. Umarım güzel bir hafta kapanışı olur hepimiz için. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.